Minişler Minikraft bölüm iki. Sanırım artık sabah oldu. Gitme vaktimiz geldi. Kesinlikle gitme vaktimiz geldi. Aa, ne oluyor? Ah, Alex, iyi misin? Ah, iyiyim. Evimizi bir anda kim yıktı öyle? Arkanda biri var. Kim var? E hani kimse yok. Ama ben orada birini gördüm. Baksana, orada sanki biri var. Of, kim var ya? Kim? Bak. Hani yok kimse. Allah Allah, beni korkutmaya çalışma Steve, Steve, Steve canım kardeşim. Hadi gel. A- ama ben, ben, ben gerçek söylüyorum. Orada bir, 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 biri vardı. Beni bekle. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Biliyorum biraz kısa. Ee, ama yakında daha güzelleri de gelecek. İyi seyirler. Yani <laughs> görüşürüz. Ha bir de o gizemli kişi kim biliyor musunuz? Üçüncü bölümde açıklanacak arkadaşlar. Görüşürüz. Steve! Ah, bu arada <laughs> haberi olmayanlar için söylüyorum. iki bin yirmi beşte bizim filmimiz çıkacak. Gerçekten ben çok heyecanlıyım. Ee, orada bakalım hangi maceralar yaşayacağız. Görüyoruz. Ha? Orada biri mi var? Ay, ben biraz tırsmaya başladım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.